Gezi'den Soma'ya, haydi kadınlar dayanışmaya. Sözümüz, dayanışma gücümüz ve geleceği bugünden farklı kılma hayalimizle buluşuyoruz. Acısıyla, neşesiyle, bıkmışlığı ve direnciyle koca bir sezonu geride bırakıyoruz. Hadi bırak elindekileri bir kenara. Evin işi, çocuğun derdi, patronun söylediği öteye gitsin. Beri gelsin bir araya gelme neşemiz. Altıncı Ekmek ve Gül Şenliği'ne sen de gel. Rengarenk kadın türküleriyle sazlı, sözlü, bol dayanışmalı şenliğimize bekliyoruz. Fulya Özlem ve Taş Plak Kabare, Mare Kadın Sesleri Topluluğu, Kızçeler, Koma Awazên Jinan, Mehtap Meral, Nurhan Fidan Kube, Ayla Yılmaz, Gülseven Medar, Deniz Özturhan, Pendik Kadın Tiyatro Grubu. Yer Kadıköy Yoğurtçu Parkı. Tarih yirmi dokuz Haziran Pazar. Saat on beş ila on dokuz arası. İletişim için sıfır iki yüz on iki beş yüz seksen dokuz otuz dört sıfır altı. Gezi'den Soma'ya, haydi kadınlar dayanışmaya. Sözümüz, dayanışma gücümüz ve geleceği bugünden farklı kılma hayalimizle buluşuyoruz. Acısıyla, neşesiyle, bıkmışlığı ve direnciyle koca bir sezonu geride bırakıyoruz. Hadi bırak elindekileri bir kenara. Evin işi, çocuğun derdi, patronun söylediği öteye gitsin. Beri gelsin bir araya gelme neşemiz. Altıncı Ekmek ve Gül Şenliği'ne sen de gel. Rengarenk kadın türküleriyle sazlı, sözlü, bol dayanışmalı şenliğimize bekliyoruz. Fulya Özlem ve Taş Plak Kabare, Mare Kadın Sesleri Topluluğu, Kızçeler, Koma Awazên Jinan, Mehtap Meral, Nurhan Fidan Kube, Ayla Yılmaz, Gülseven Medar, Deniz Özturhan, Pendik Kadın Tiyatro Grubu. Yer Kadıköy Yoğurtçu Parkı. Tarih yirmi dokuz Haziran Pazar. Saat on beş ila on dokuz arası. İletişim için sıfır iki yüz on iki beş yüz seksen dokuz otuz dört sıfır altı.